Anayasa Mahkemesi yaklaşık yirmi sekiz milyon araç sahibinin merakla beklediği ek motorlu taşıtlar vergisine itirazda son noktayı koydu. Yüksek Mahkeme C H P'nin yaptığı itirazı oy birliğiyle reddetti ve kararın ardından E-Devlet'te ödeme yoğunluğu başladı.
Ek M T V'yi ödedi.
Kimi ödedi, kimi ise uygulamanın Anayasa Mahkemesi'nden döneceğini düşünerek bekledi.
Ben bir araç sattım, onunkini mecburen ödedim ama bunu ödemedim.
Milyonlarca araç sahibinin merakla beklediği o karar Yüksek Mahkeme'den çıktı. Motorlu taşıtlar vergisine bir defaya mahsus olarak getirilen o ek ödemeye C H P itiraz etmiş ve dosyayı Anayasa Mahkemesi'ne taşımıştı. Anayasa Mahkemesi bugün dosyayı ele aldı. Ek M T V'ye yapılan itirazı reddetti. Ödenecek dedi.
Öyle dedilerse <laughs> yapacak bir şey yok, ödeyeceğiz yani.
Yüksek Mahkeme ana muhalefetin itirazını on beş üyenin oy birliğiyle reddetti. altı Şubat'ta yaşanan asrın felaketi sonrasında getirilen ek M T V'de ilk taksit için son gün otuz bir Ağustos'tan altı Eylül'e uzatılmıştı. Bu süre zarfında ödeme yapmayanlar aylık yüzde iki buçuk oranında gecikme faizi ödeyecek. Ek M T V'de ilk taksiti ödemeyenler daha fazla gecikmeye girmemek için hemen ödemek zorunda. İkinci taksit için son günse otuz Kasım. Araç sahipleri ek M T V'yi ödemezse hem borçlarına faiz işleyecek hem de aracını satamayacak, muayeneye giremeyecek.
Ödeyeceğiz, görevimiz, yapacak bir şey yok. Yani herkes şu anda maddi sıkıntı içerisinde ama devletimize de bir yönden de destek olmamız lazım.
Kararın ardından E-Devlet'te M T V ödeme yoğunluğu yaşandı. Sisteme zaman zaman erişim sağlanamadı. Trafiğe kayıtlı yirmi yedi milyon dokuz yüz seksen yedi bin dört yüz yetmiş iki motorlu taşıttan otuz milyar lira gelir elde edileceği belirtiliyor.